Canınız mis gibi doğal ev salçası mı çekiyor? En tazesini, en lezzetini nereden bulabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? O halde size mis gibi bir teklifimiz var. Çanakkale'nin enfes organik köy domatesleri ile odun ateşinde hazırlanan doğal yemeklik salça satışlarımız mevcuttur. Organik salçalarımızı köy doğallığında ve lezzetinde sofralarınıza getiriyoruz. Makarna soslarından et ve sebze yemeklerine, çorbalara ve mezelere, ekmeğe sürerek bile afiyetle yenebilecek bir lezzet. Üstelik A, B1, B2, C ve K vitaminleri, potasyum, demir ve niasin açısından zengin olmakla birlikte likopen de içerir. Türkiye'nin her yerine 100 TL ve üzeri ücretsiz kargo imkanı ile gönderimi yapılabilen organik lezzetli salçalarımız 1 kilogramlık büyük boy ve 660 gramlık küçük boy cam şişe seçenekleriyle hizmetinize sunulmaktadır. Cam şişelerimiz açılmadan bir yıl bekletilebilir. Kesinlikle bozulma olmayacaktır. Güvenle kullanabilirsiniz. Siz de bu eşsiz lezzetten mahrum kalmak istemiyorsanız hemen Instagram hesabımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz.